Olay Fatih Mahallesi Halman Sokak üzerindeki parkta yaşanmıştı. Sokak hayvanları için kaplara mama ve su koyan Yavuz Baykal'ın yanına NB isimli şahıs gelmiş ve öfkeli bir şekilde mama kaplarını tekmeleyerek hayvansever vatandaşın da üzerine yürümüştü. Olayın ardından vatandaşlar tarafından Eskişehir Valiliğine görüntülü ihbar yapılırken görüntüler sosyal medyadaysa büyük bir tepki topladı. Tepebaşı İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şahsı yaklaşık yarım saat gibi bir sürede tespit ederek cezai işlem uyguladı. NB'ye sokağa çıkma kısıtlamasına ihlalden 3150 lira ve Hayvanları Koruma Kanunu maddesine muhalefet suçundan 973 lira olmak üzere toplam 4123 lira ceza kesildi. Öte yandan hayvansever Yavuz Baykal ifadesinde şahsı tanımadığını, aralarında kasten yaralama olayı veya tehdit hakaret olayının meydana gelmediğini, daha sonra şahsın kendisine ulaşarak özür dilediğini ve yaşanan olaydan dolayı pişman olduğunu söylediğini belirtti. Baykal, şahıstan herhangi bir dava ve şikayetinin olmadığını da polis ekiplerine bildirdi. Olayın yaşandığı sokaktaysa zabıta ekipleri hayvanlara zarar vermeyin şeklinde anons yaparak uyarılarda bulundu.
Sizler de parklarımızı kirletmeden su ve kuru mamalar ile hayvanları besleyebilirsiniz.